Evet arkadaşlar, yeni bir e, maden çıkarma çalışmalarını sizin için görüntüleyeceğiz. E, maden mühendisleri şu an madenin içerisinde çalışıyorlar.
Yok ya, kazmayla olmayacak.
E,
Şurada dinamit.
evet, dinamitten yardım alacaklar mühendisler. Şimdi dinamitler döşendi. Birazdan fitilleri ateşlenecek.
Çakmak.
Herkes çok merak ediyor nasıl bir cevher çıkacak buradan diye.
Allah kaç.
Haydi bismillah, kaçın, Allah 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 Allah. Evet, gördüğünüz büyük bir gürültüyle dinamitler patladı.
Evet. Patlamada kazmam kırıldı ya. Yeter.
Patlama esnasında ufak bir kaza, kazması kırıldı mühendis arkadaşımızın.
Ama geri taktım.
Geri taktığı, şu an cevherleri çıkartmak için madene tekrar indi.
Bir tane zümrüt buldum.
Oo, bir tane zümrüt bulmuş.
Bir tane elmas.
Oo, bir tane elmas.
Bir tane altın.
Oo, bir külçe altın bulmuş.
Bir tane de ruby.
Oo, ruby de bulmuşlar. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar çalışmalarınızdan ötürü size.
Buldum. Arkadaşlar işte bir o yaptığımız demir kılıç, demir sopa. İşte bunları bu cevherlerden üretiyoruz.
Teşekkür ederiz aydınlattığınız bilgiler için.
Görüşürüz.
Görüşürüz.